Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün Emre ile beraber yeni mikrofonla, yeni kulaklıkla güzel bir video çekmeye karar verdik. Arkadaşlar acayip bir sistem yaptık.
Aynen arkadaşlar.
<laughs> Emre'de bir kulaklık, bende bir kulaklık aynı ses çıkarıyor.
Aynen.
Emre'de bir mikrofon, bende bir mikrofon aynı sesi algılıyor.
Aynen.
Hatta bak ben benimkini kapattım, konuş.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Acayip bir sistem yaptık. Yaka mikrofonu falan yok bizde. Arkadaşlar bugün gerçek hayat serisine başlayacağız. Hazırsan.
Aynen hazırım.
Bugün ilk başlayışımla e, Emre ile başlamaya karar verdim. Yeni oyun diyelim. Arkadaşlar Emre terlemiş kulaklıktan. Yeni kulaklık aldı. Emre'nin kanalında da bulabilirsiniz o kulaklığın linkini.
Aynen.
Ay şeyini, videosunu. Evet arkadaşlar ben G T A beş modu yüklemiştim. Bilmem biliyor musunuz? Taksi modu falan geldi. Arkadaşlar ne yapalım? R C'ye gidelim ilk. Hile falan yazmayacağım. Merhaba kardeş, ne oluyor ya? Deli yolda kaldırdı. Bisikletle gidelim arkadaşlar. Binelim bisiklete. Bip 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 bip.
Silah var mı?
Yok. Yavaş.
Para topla silah.
Aynen öyle. Oha lan. Nereye gidiyorsun oğlum? Adamın asabını bozma. Bak bisikletle gidiyoruz. Gerçek hayat çekiyoruz burada. Biz arkadaşlar biz bu adamı burada bırakalım. Şurayı koyalım biz bu adamı. F'ye basalım. Biz Michael'a geçelim. Aynen öyle, biz Michael'a geçelim. Michael zaten orada arkadaşlar. Bakın. Michael. Michael seni seviyorum bebeğim. Arkadaşlar bunlardan yüklediğim modlardan biri. Böyle gösteriyor, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar nasıl hızlı kalkıp bisiklet sürülüyor onu ko- koyarsanız.
W'ya hızlı hızlı bas, basacaksın.
Aa Emre sen biliyor musun lan?
Tabii oğlum.
Ben bilmiyorum. Uf. Vallahi ben bilmiyorum. O buradan döneceğiz. Fake. Ryder'a yetişmemiz lazım.
Hızlı koş. Ay hızlı.
Kaç lan. Kaç lan yol üstünde.
Sadece belli bir süre. Ha, doğru. Onlar oradan dönüyor, ben buradan dönüyorum oğlum.
Aynen.
Yolu kısalttık. O bak Toyota Corolla modu yüklemiştim onu. Heh. Gözüktü Toyota Corolla modumuz. Buraları bili buradan dönecektik. Buradan bu şekilde. O oradan gitti, ben buradan. Bu yolu bilmeyen yoktur galiba. Artık haritalarda bile onları gösteriyor.
Aynen öyle.
Daha geliyor kombi. Lan nereden gideceğiz lan? Dur buradan. Ama W hızlı hızlı basıyorum.
Hızlı hızlı baş öyle.
Ya kaç şuradan be. İn döv diyor bak. İn döv diyor. Koş be. Kaçacağım tabii sizin gibi itlere mi kalacağım ben? Bu adam elini sildi Michael. Hey dostum. Buraları geçmeyeceğim. Arkadaşlar tek iki ile yazacağım. Kesoyen mi, Aezak mı? Aezak mı dediğim şey polislerden kurtulma hilesi arkadaşlar. Tek o ikisini yazacağım. Hile olarak. Onu belirledim. Bu şarkıyı çok seviyorum, değişik. Bilmiyorum, ben böyle geri yaslanmış. Şöyle biraz ileri alayım kendi mikrofona. Şu şekilde.
Aynen.
Mikrofona yakın olalım. Arkadaşlar şimdi gidelim eve girelim. Evimize kaydedelim oyunumuzu. Okey. Okey. Arkadaşlar sesim kısık, kısık gelebilir mikrofondan dolayı. Buna kaydedeceğim. Evet, evet, tamam. Oyunumuzu kaydettik arkadaşlar. Michael'la oyunumuzu kaydettik. Gidelim şimdi. Lan fare dönmüyor. Tava bas diyor. Neyse fare dönmüyor lan.
Bu fare dönmüyor ya. <clears throat> Ama biraz sesli konuşalım da şey olsun.
Tamam.
Sen hiç konuşmadın. Of fare. Eh, şimdi oldu.
Kulaklarım pişti.
Tamam ertele bunu.
Şimdi ev soyacağız.
Hayır. İlkinde ev soymuyoruz. Gidip kıyaf.
Ee, bahçeyi kazıyorsun.
Hayır hayır. Gidip kıyafet falan giyeceğiz.
Aa.
Evet. Ay tıraş olacağız. Dur radyo kanallarını değiştirelim arkadaşlar. Size güzel bir şarkı açacağım. Ama telif yer miyiz?
Yeriz kapat.
Arkadaşlar açmayacağım. Telif yeriz. Telif hakkı yeriz diye açmayacağım. Zaten bir bahsedeyim. Bu şarkıyı arkadaşlar telif yemeyelim diye. Peki soy Emre arkadaşlar Azak mı yazacağım?
Aynen.
Bir dahaki videoda bilmiyorum Emre, Emre ile çeker miyiz? Sana uyarsa Emre bana tabii ki de uyar.
Fark etmez ya.
Ne zaman çekeceğime bağlı arkadaşlar. Okey. Şimdi tıraş olacağız arkadaşlar. Bir kere soy Emre yapalım.
Parayı düştü mü?
Evet, soy.
Bayağı bir oynamıyorum bir yıldan beri ya.
Ben <laughs> en son dün oynamadım Emre. <laughs>
Ben bir yıldan beri oynamıyorum.
Dün oynamadım en son kanki. F P S yirmi beş F P S alıyoruz. Ben bu tıraşı seviyorum arkadaşlar.
Oha.
Ne oluyor lan? Biz bir F diyelim, çıkalım. Biz çıkalım, diğer adama geçelim. Bu adam bir şey oldu buna. Arkadaşlar videoyu durduralım. Evet arkadaşlar geldik yaptık. Şimdi gelelim bu adamımıza geçtik, tıraş alalım. Ben şunu seviyorum. Göstersin adam. <clears throat> Bence güzel Emre.
Bence de.
Tamam arkadaşlar bunun parasını verdik. Okey kardeşim biz çıkalım. Sağ ol, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar sesim kısık gelebilir Emre bağlı. Emre sen konuşsana oğlum.
Ay.
Emre hiç konuşmuyor arkadaşlar. Şimdi biz de Emre'ye gideceğiz. Hmm. Hadi bakalım. Video modeli. Bu gibi oldu. Çok güzel çekeceğim. Halledeceğiz.
Bla bla bla.
Git bir şeyler ye diyor.
Lan be kardeşim be.
Hadi. Eh sonunda.
Ne oluyor lan? Gidiyorken birden duruyor ya Allah'ım.
Bir tane bir şey yeter.
Ne bir tanesi beş altı tane alırım ben.
Tamam yeter.
Tamam. Bak. Haydi basıyor burayı şimdi ateş falan ediyor. Ver lan paraları diyor. Koşsana oğlum. Ya geri zekalı. Yanıma bak şu arabaya. Hadi hadi koş koş koş. Go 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 go. Şuradan döneceğim.
Gol depar.
Sarı yere gitmek için. Buradan döneceğim. Ne çıkıyor lan arabadan salak. Ben sana bir çıkarsam buradan valla falan şaşar. Geri zekalı. Ben bu yolu buraya koyanın, duvarı buraya koyanın kısaca. Ne olmuş lan burada?
Dümdüz git bir şey. Oha.
Yine kimleri öldürmüşler ya? Arkadaşlar ilerleyen zamanda manita da alırız burada bir yerden. Manita almaya kalp yeri var. İler, ilerleyen zamanda manita da atarız ama göstermeyeceğim o anları. Yani bizi izleyen bazı kişiler, başka kişiler de var.
Aynen.
O yüzden o anı göstermeyeceğim yani. Tek arabaya atarım. Bakalım şimdi. Ee, saygı az olmuş. Akciğer kapasitesi çok. Ay az. Gücü az. Kası az. Yağı az. Cinsel cazibe de az. Buna lan yanıma beyaz bir tane adam gelmiş. Kapatacağım arkadaşlar. Oh. Telif yemeyelim. Kısa yemeyelim yani.
Silah nereden açılıyordu be? H'den değil mi?
Yap bak bazı görevler açıldı. Ay şeyler açıldı. Hatta haritadan göstereyim. L'ye basalım. L'den berberler açıldı.
Pizza.
Hmm, dövme açıldı. Araba boyama yeri açıldı. Güzel, sonra yapa yapa görevleri hepsi büyüyecek. Görevler bitene kadar yapacağım arkadaşlar.
Silah alsana silah.
Tabi silah yeri açılmadı.
He.
Açıldığı zaman.
O zaman.
Görevleri yapa yapa kanki.
Bunda ne görev yapılıyordu ya?
Bunda böyle şeyleri boyuyoruz.
Bir şeylere yazıyordun yani.
Hmm.
Siliyordunuz, siliyor.
Evet işte.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu sondan ikinci görevimiz. Bundan sonra bir görev daha yapacağım arkadaşlar. On F P S'e düştük. Evet, tamamdır, arttı F P S'imiz. Boyarım bunu hemen.
Aynen.
Tamam, şurası boyandı. Kaç kaç koş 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 koş. Depar at depar at depar at. Evet arkadaşlar. Oğlum ben gittikçe oğlum sen de konuşsana lan azıcık, çenem ağrıdı konuşa konuşa.
Ne konuşayım?
Bilmem. Los Santos'ta dolaşıyor dedi. Yok, o polise vurduk. Aa, ezak mı yazdığımız için gelmedi arkadaşlar. Şey. Hop.
Yanımızda adam beyaz adam.
Bunda silah açılacak galiba bu bölümde. Diye biliyorum ben.
Bilmiyorum. Valla hiç girmeyelim. Silah yeri açılmadı daha.
Ben gidip gelirim dedi. Sen işini yap dedi. Bir tane kaldı. Bak ona çok acayip bir yerden çıkılıyor bu sen
Aynen.
Biliyorum. Bu iki geri zekalıyı öldürmemiz mi?
Hayır öldüm.
Öldürmeden yapamıyoruz.
Ha.
Evet. İkisinin de kanı akar. F P S'imiz düşüyor ya. Boya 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 boya. Adam. Bakma sen onlara. İki geri zekalı. Koş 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 koş.
Ne diyeceğim lan ben?
Konuş ve kanalına hangi videoları atacağını falan konuş.
Hmm, ne konuşayım? Ne kanala? Aa, aynen. Ya bugün saat beşte Egemen gelecek. Çirkin Squid'im. Egemen geleceğiz. Biz onunla video çekeriz. Öyle.
Tamam, görev tamamlandı. Tamam, adamımız geldi.
Adam bembeyaz.
Bir Vidro be. O arabanın üstüne attım.
Şok, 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 şok.
Biz kısa yoldan gidelim kardeş orayı. İyice yanlış yoldan gidiyorsun diyor.
Bak şuradan be, bak şuradan be.
Buralarda bir yerlerde bir tane şey vardı. Silah.
Ama açılmadı daha silahçı.
Hayır. Silah vardı böyle bir evin.
Hı hı hı, çatısında.
Aha.
Bu, bu evin çatısında da var. Bak, biliyoruz bütün Emre sen o evin çatısını.
Evin çatısında vardı. Basketbol oynuyorsun sonra. Böyle oynuyorduk.
Evet, son bir görev daha yapalım. Sonra videoyu sonlandırırız kanki.
Ondan sonra sonlandırırız. Aynen.
Tamam kanki. Sana yetişirim. Bak şu evin çatısında var.
Aynen.
Dur lan, çalılardan göremiyoruz bir şey. Nereden çıkabiliriz bu evin çatısına? Hı. Tamam. Çıkacağız galiba. Dur dur, şu yeşillikler olmasa.
Tam arayacak yere.
Ay ben senin ya. Konuş hadi konuş, tamam. Ertele konuşmayı ertele. Bay bay. Tamamdır. Oldu. Ayaklarına bakar.
Şuradan pin, şuradan.
Buradan tutmaz ki. Burada pato var. Dur dur. İç taraftan deneyelim. Patoya tutacağız belki.
Çok uğraşma.
Olmuyor olmuyor.
Neye tıklasana ne? Neye tıkla? Çok güzel ya böyle.
Ne G T A beş modu.
G T A beş gibi. Görev yapacağım.
Gazımıza bir şey görev yapacağız hadi. Başka araba indirelim mi arkadaşlar? Gas Vanper modunu bilirsiniz benim. Biz bu araba yapıyorum, güzelmiş bu. Şarkı güzelmiş ama kapatacağım.
Aynen.
Tamamdır. Şey,
Ben bana.
otomatik araba. Çünkü bakın arkadaşlar şey C J elini koymuyor şeye. Yoksa koyuyor herhalde.
Buraya ne oldu ya?
Bunları sıkarız ya.
Burada bir ev bir şey çaldı.
Evet, bir, bir eve gireceğiz. Ama bak buydu galiba.
Aynen.
Bu adamı öldür diyor. Crack hayaletini öldür diyor arkadaşlar. <clears throat> Biraz sesli konuşayım ben de mikrofondan duyulmayacak. Sonra yeni mikrofon aldım, yorumlara yazmayın sonra yeni mikrofon aldım niye ses çıkmıyor. Sesli konuşayım ben de biraz.
Bu, bozuk çıkabilir.
Yok demek lan. İnşallah çıkmaz ama.
İnşallah.
Benim ses şu an şundan da kaydediliyor olabilir ha. İkisi de yani yakın yani.
Aynen.
Arkadaşlar nasıl öldüreceğim ben onu? Ha, spreyle sonra gör.
Ma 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 ma.
Of of.
Hadi öldü bakalım. Şunu şunu.
O pardon lan. Sana yapmayacaktım. Yanımdaki adam sandım onu.
O kaçtı.
Biliyorum.
Bayağı bir mod indirdim ha.
Ben bayağı bulmadım yeri.
Ama içten görünüş modu da indir bak.
Bunu yapamadım işte. Nerede lan? Atla hadi.
Atlasana la bu.
Hadi be.
Öf, yarım saat sonra. Hadi lan.
Hadi pin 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 bak basıp gideceğim. Sen takip et o zaman beni. Geri zekalı takip etmiyor ya. Salak bu ya. Gel hadi gel. Gel koş. Allah bilir çok uzaktadır şimdi. Geri zekalı gelsene salak. Başlatma görevinden şimdi. Normal koşalım gidelim. Böyle geliyorsun.
Şimdi bir yeri soyacaksınız galiba.
Evet. Ay konuşalım diyorum. Ve girdik içeri gençlik.
Oha.
Oh my god dedi. Oo.
Büyüksünüz abi. Abi büyüksünüz.
Kardeş bana yardım et lan.
Abi büyüksünüz. Abi, abi büyüksünüz.
Bak bir sprey böyle ikisini de mahvettim. Hadi geber. Ben bunun sopasını alayım. Lazım ama.
Hı. Oo. Şok.
Ne ananın ağzını içmem lazım.
Tam sana vurmayacağım.
Aha, kafayı vurmuş zaten.
O sigara içiyordu, onu o yüzden vurdum. Geçelim bakalım. Tekrar binelim arabamıza. Adamın ayaklarından hala kan akıyor lan. <coughs> Valla o Tofaş mı?
Hı.
Dur lan, ben Tofaş modu yüklemedim. Bu görevden sonra sonlandıracağız arkadaşlar kaydedip.
Aynen. Kaydetmedin mi? Kaydettin.
Kaydettim de görevler kayıtlı olsun diye. Sonra hemen Girelim şuna, kaydedelim. Bizim ev.
Şuralarda da silah oluyordu ya.
Ha, onun sonrakine. Orada silah alıyordu. Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim.
Aynen.
Sen de konuş biraz. Benim uykum geldi konuşa konuşa.
Of of.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.